Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki, bir gün Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz bizim yanımıza geldi. Biz o esnada kader konusunda münazaa ediyorduk. Müzakere yapıyorduk, münakaşa yapıyorduk. Kader konusunu konuşuyorduk. Fegadibe, bunun üzerine Efendimiz kızdı, gadaplandı, gazaplandı. Hatta ihmerre veçhuhu, ta ki yüzü kızardı Efendimizin. Kızgınlıktan, öfkeden yüzü kızardı. Hatta keennema fuqi'e fi vecneteyhi habbur rummani. Ebu Hureyre radıyallahu anh burada beli bir teşbih yapıyor, benzetme yapıyor. Efendimiz o kadar öfkelendi ve öfkeden o kadar kızardı ki sanki iki yanağının üzerinde nar taneleri sıkmışsın da kırmızı suyu akmış gibi yanakları kıpkırmızı oldu, yüzü kıpkırmızı oldu diyor. Fekale, ve bu haldeyken buyurdu ki ebihâzâ umirtum, siz bunu yapmakla mı emrolundunuz? Böyle yapmakla mı emrolundunuz? Em bihâzâ ursiltu ileykum, yahut ben size böyle yapasınız, bunu size öğretmek için mi gönderildim? İnnemâ heleke men kâne kablekum, sizden öncekiler ancak hîne tenâza'u fî hâzel emri, bu iş konusunda çekiştikleri zaman helak oldular. Kader konusunda birbirlerine düştükleri zaman helak oldular. Azemtu aleykum, azemtu aleykum. Kader konusunda çekişmeyeceğinize size yemin verdiririm. Size yemin verdiririm buyuruyor Efendimiz. İki kere tekrar ederek bu konuda sahabesinden söz almak maksatlı bir tekitli ifade kullanıyor. Rivayetin devamında Mişkatül Mesabih sahibi diyor ki وَرَوَى ابْنُ مَاجَ نَحْوَهُ عَنْ عَمْرِ بْنِ شُعَيْبٍ عَنْ أَب۪يهِ عَنْ جَدِّهِ. Benzeri bu tarz bir rivayeti Amr bin Şuayb da babası ve dedesi kanalıyla nakletmiştir. Bu kader konusunda çekişme meselesi sahabe-i kiram arasında daha sonraki nesillerde görüldüğü gibi görülmüyor, göremiyoruz. Sahabe-i kiram kader konusunu tartışmıyor. Kadere iman ediyor, icmali bir şekilde hayrın ve şerrin Allah Teala'dan olduğuna iman ediyor ve burada bırakıyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu gösterdiği büyük hassasiyet dolayısıyla kader meselesine girmiyor. Bu hassasiyetin elbet bir sebebi var. Kader meselesi insanoğluna verilen bilgi ve düşünme kapasitesiyle içinden çıkılabilecek bir mesele değil. Çok kimsenin, çok fırkanın, çok zeki dahi insanların ayağının kaydığı bir meseledir. Allah'ın sırlarından, esrarından bir sırdır. Dolayısıyla asıl olan Kadere iman edip hayrıyla şerriyle bütün kaderin Allah Teala'dan olduğuna iman edip o şekilde bırakmaktır. Kulun kudreti, kulun ihtiyarı, kulun tercihi, kulun cüz'i iradesi, evet, bunlar ileri sürülebilir. Bunların karşısında Cebriye'nin esas aldığı ayetler, hadisler ileri sürülebilir. Ama bu meselede son sözü söylemek kimse için mümkün değil. Allahu alem bis-sevap deyip bırakmak lazım. Kader konusunda tartışma yapan, eser yazan İslam uleması bunu niye yapmış? Kader konusu tartışma konusu yapılmaya başladığı andan itibaren bunu yapmaya mecbur olmuş. Kaderiye dediğimiz fırka ortaya çıkıp kulun mutlak kudret sahibi olduğunu, amelleri üzerinde, istikameti üzerinde, fiilleri üzerinde mutlak kudret sahibi olduğunu söyleyince ehl-i sünnet uleması bir taraftan bunlara, bir taraftan Cebriye'ye reddiye olması ve bu iddiaların doğruya hidayet edilmesi, doğruya yönlendirilmesi maksadıyla kader konusunda söz söylemek, eser yazmak zorunda kalmıştır. Yoksa asıl olan bu konuda konuşmamak, bu konuda meseleyi hall-ü fasl etmek gibi bir maksatla söz söylememektir. Çünkü bunun imkanı yok.